Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerden bir şey rica edeceğim. Ee, biliyorsunuz ki biz P U B G Lite'da rank kasmaya çalışıyoruz ve elmas kademeye ulaşmaya çalışıyoruz. Platin ikiyiz ve son bir kadememiz kalmış durumda. Gördüğünüz gibi Eren'i de biz on K yaptık. Onun şerefine halen de yani uğraşmaya çalışıyoruz diyelim. Ee, şimdi biz klasik oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Çünkü çok fazla bekletmeyelim ve rank kasalım. Videoya geçelim. Arkadaşlar geldik. Bana geldi mi bana? Ayarlara halen alışamadım yani. Nereye atlıyoruz? Bizim yere mi? Sidalpin'i basayım mı Sidalpi? Sidalpi, evet Sidalpin'i basayım mı? Böyle. Evet, tamam. Win alırsak ölür.
O kadar bize hediye bunlar.
Win alırsak ölür yani.
Oğlum o kadar güzel zümrüt var ya.
Royal Pass'ta var. Biz arkadaşlar Royal Pass açmadık. Açmayacağız da. Biz mobil açıyoruz arkadaşlar Royal Pass.
Bunu bile de açmıyor.
Bu sezon gerçekten de açamadık. Para bulamadık çünkü. Ee, video çeksek de kırk sekiz izlenmeyle para alınmıyor arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim size.
Oğlum ne
Geçen gün kırk sekiz izlenme çok gayretli aldı bir videoyla. O video sayesinde on T L kazandık.
yirmi dört
Biriktiriyoruz yani izlediğimiz şeylere göre takımında.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Değil mi?
Şu arkadaşlar rank kasıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi biz full rank kasıyoruz arkadaşlar.
Abi şu Scar altı X.
Biz rank kasıyoruz arkadaşlar full yani. Düz değil. Düz oynamıyoruz. Rankımızı kasıyoruz. Ona göre oynuyoruz.
Bir de altı X buldum abi. İstiyor musun?
Zaten oyun kasıyoruz.
Silahlar da altı X verebilirim ben sana. İki altı X'im var.
Arkadaşlar şu an e, diyorsunuz ki sen platinsin yavşak. Sen zaten oyununa bot gelir, rank kassan ne yazar diyorsunuz da.
Gerçek geliyor abi. Bir kere atladık, zor çıktık bir yerden.
Biz
Adamlar dört takım çıktı.
biz biz bir tane son kaldı.
sekiz kişilerdi. Zor.
Drop'a gittik. Eren'e sonra arkadaşlar. Eren'in kanalında da bu ara az sonra video çekeceğiz. Hatta çekmek kalsın ya, sonra, sonra çekeriz de. Zaten
Orada sıkıştık.
Arkadaşlar öyle.
Ya orada acayip şekilde sıkıştık biz. Ardı ardına arabalar çakıyor bir yandan. Biz iki kişi kaldık.
Drop'a gittik. Abi arkadaşlar şu an böyle eşsiz video açık var ya orada. Siz de biliyorsunuz zaten.
Siz var ya.
Bak dokuz araba çarptı bir drop'a araba.
Her türlü küfür ederdiniz. Ardı ardına arabalar çakmaya başladı. Biz en son bir kişi baydım. Bitirdim onu zaten.
Sadece arkadaşlar bir tane araba ayakta kaldı. Onu da anlamadım.
Ölmeye başladım. Biz alırken iki gibi dörtte bastığımız için küfür girmedik. Dörtte yapalım.
Evet, dört dört
Arkadaşlar bizde bot mod yok.
Enemy! Enemy down! Enemy down!
Gördüğünüz gibi
Ne oldu?
yok, ben öldürmedim de. Bot yok yani.
Bir de arada bir çıkıyor, herkes çıkıyor. Gel altı çekelim.
Arada bir herkesin video bende var.
Gel altı çekelim.
Bende var.
Ne?
Bende var, bende var. Arada bir yani herkesin videosunda çıkıyor. Barışçı, Kaos Mezarcı, Doge. Ya hepsinin çıkıyor.
I got supplies. I got supplies.
yüzde yüz hepsinin çıkıyordur. Gidin videolarını izleyin. Yani bir tane iki tane bot videolar. Çünkü onlar Fatih olduğu için Fatihler bir tane iki tane çıkıyor bot olarak.
I got supplies. I got supplies.
Başka da zaten fazla çıkmıyor bot.
O size gelmiyor arkadaşlar, ben alıyorum.
Neyse şimdi drop'a basacağız. Drop nereye düştüğünü fark etmedim ama tam karşımızda gibi.
Abi Sonic K'yla şey Scar var bende ya. Somurdu bunlara gibi. Yaladı usta hepsini ya.
Aa, drop buraya düşmüş.
Bir numara mı? Abi neyim var benim?
Abi A V M var da. dört numara alacaktı Eren.
Abi al.
Aldım.
Abi bana şans verme. Kesinlikle abi.
Ya Eren ya.
Ben de sana.
Ne oldu? Bak oraya Victory'yi bıraktım ona.
Ben burayı sevmiyorum ya.
Salayım mı? Benim dürbünüm var ya.
Yasak ya.
Almasaydım dört numara alıyordu zaten. Bana bir tane bot salsan. Teker teker yapalım, tamam mı? Ya da neyse ben videodayım o yüzden dedim. Sana çekeceğiz ya şimdi.
Ben gidiyorum.
Ne?
Ben gidiyorum.
Sana çektiğimiz zaman da sen alırsın, tamam.
Ne diyorum ya?
Ben geliyorum da.
Ne geliyor?
Sana az sonra video çekeceğiz ya.
Ne geliyorsun ya?
Oğlum.
Ne geliyorsun?
Oğlum sana az sonra video çekeceğiz ya.
Ne geliyorsun?
O zaman da ben salarım sana. Gerçek mi?
Işini ya. Adam mı var lan? Yani gördüğünüz gibi M dörtler havada uçuşuyor. Bir de ben bu ayara alışık olmadığım için daha gece yaptım ben bu ayarı.
Bu niye bizim eve girip duruyor?
Arkadaşlar bot gibi yürüyeceğim. Bakalım sırtımda
Abi aşağıda adam var.
Hadi.
Vurayım hele ona, vurayım hele.
Vur vur hadi. Bot hadi.
Bir tane bir yemedim ben.
M dört lan gerçek lan bu. M dört bulmuş sadece bir tane.
Ay
Hmm.
Aldım elinden dördünü.
Yürü yürü yürü. Çabuk al. Arkadaşlar A V M'yi nasıl açayım? Bana gördünüz mü ya?
Abi bizim bana gidiyor ya. Ya abi.
Buggy geldi Eren, buggy geldi.
Denize daldı abi bacı. Denize daldı bacı.
Hani.
Denizin içine girdi abi.
Hani oğlum.
Abi denizin içine girdi diyor.
Ben aa gördüm. Kim çaldı lan onu?
Ben.
Dur A V M ile bitireceğim, bitirme.
Nerede öldürdünüz abi? Nerede öldürdünüz?
Evin içine girdi de. Aa Eren taşın orada adam var Eren şurada. Alırsın. Hadi.
Nerede taşın orada?
İşaretledim, görmüyor musun?
Benim denizin altında gördüm. Gördüm. Önümde abi bir yerden geldi abi. Abi önümde şu anda abi denize gelecek. Denize gelecek giremiyor. Giremiyor. M dört abi geliyor şu anda. Geliyor.
Buraya gel, drop'unu al.
Geldi geldi geldi. Denizin altına giriyor abi. Denizin altına giriyor.
Kit basacağım, kit basacağım.
Denizin altına giriyor.
Nereye geldi?
Denizin altından geliyor dedim ya oğlum. Abi
Senin orada mı?
Abi neyi sorguluyorsun?
Senin orada mı diyorum oğlum, ne bileyim ben.
Deniz altı geliyor diyorum, sorgulama. Deniz altı girdi abi. Adı siz varsınız diye.
Geldin mi? Geliyorum sana.
Geliyor sana da. Deniz altında bekliyor abi şu anda. Çıkacak o.
Gel bana.
Abi gaz gaz gidiyor gidiyor gidiyor. Ben bana bize var ya abi gidiyor gidiyor şurada.
Canı sıfır ama.
Bizimki sıkıyor.
Tutuyorum ben seni, dur.
Tane tane tane. Bizimki avuk bulmuş oğlum.
Daha iki not bu evde gerizekalı.
Ben gördüm. Ben bulamadım lan.
Adamın canı sıfır bu arada.
Abi elimize etlerin girecek. Bizimki ya.
Gel gel benim bunu. Abi Nut burada değil miydi? Adamı baydın sen nereye? Nereye çıktın böyle?
O zaman adam kaçmış. O zaman şu evde.
Abi.
Aa, direkt öldü mü yoksa şey mi oldu?
Karşıdaki tane öldürdüm. Direkt öldü abi.
Büyük çatışma çıktı lan, bu ne? Gidek mi adamı lootlamaya?
O orada bagi bagi durmuş. Orada bagi durmuş.
Oğlum.
Abi orada. Bir baygın.
Oğlum mermi yok. yedi altmış.
Altı altı abi.
on iki bulsak M dört alırım.
Oo, çok güzel oldu abi.
Tamam.
Güzel.
Dur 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 A V M atacağım ben.
Bir yaptım oğlum ya. Yapmışım ya. Bir dakika. Abi.
Ya abi.
Ne yapıyorsun lan?
Yemiyor ki.
İki saniye. Şunları ben nasıl düşüreceğim şimdi. Oğlum abiniz geldi lan. Göstersinler. Ya da işlerine geçeceğim.
Aa, biri şurada. Biri de eve geçti, şu eve.
Gördüm.
Bak biri bak.
Oo, yedi ölmedi.
Baydım. Baydım baydım, arkadaşı dönecek ona.
Yedi ölmedi abi.
Arkadaşına gidiyor bir şey.
Bitiremedim ya. Üstüme değdi.
Arkadaşı şurada.
Nerede?
Kafası gözüküyor.
Üç be.
Bana salsana A V M'yi.
Dur abi görüyorum, çıkart.
Alacağım ben, alacağım, sal bana.
Çıkartırsa çıkart, çıkartmıyorlar, eve girdiler abi.
Sal bana, ben alacağım A V M'yi. A V M'yi. Gel gel, mermisini bitireceğiz full.
Oo, on altı mermi kaldı. Ya şimdi
Ya arabanın arkasına gel.
adamlar ölmüyor abi. Yaratmışlar ölmüyor. Niye sen A V M kullanıyorsun?
Ben videodayım diye. Az sonra sana çıktı, sen kullanacaksın. Ben almayacağım.
Ya oğlum ben öleceğim hatta biliyorum ya.
Ben öldürttürmem seni.
Ben ölmem.
Aa, adamı görüyorum. Çıkmak zorundalar, ne yapacaklar? Aa, çıktılar. Biri bir gitti. Biri gitti.
Gösteriyor lan.
Abi kafası gözüküyor, baksan gidemiyor ya. Hadi gidelim gidelim, boş verin, ölecek onlar alana, yürüyün.
Ben gitmiyorum. Onları öldürmeden. Onlar rastlıyorlar abi.
Oğlum ölürler ölürler.
Erkekler.
Lan ölürler, hadi gidelim.
Abi çok gösteriyorlar. Abi gösteriyorlar. Gel şuraya Şunları.
Enemy down. Enemy down.
Sargım yok, kitim yok, bir şeyim yok. Gitmemiz gerek.
Ben atarım sana. İki kitim var, bastım birini.
Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. Help. Help.
Aa, arka arka kaçıyorlar.
Oğlum gidek işte diyorum sana, anlamıyor musun? Canım gidiyor Eren, çok pis.
Gel.
Lan gidiyor, çabuk çabuk. Ben kaçıyorum.
Mal abi, mal abi, mal geri zekalı gel şuraya. Gel şuraya.
Enemy.
Gel şuraya.
Enemy down.
Dur dur ne adam öldürdü.
Enemy down.
Dur. Onun bakayım.
Bulamazsan vereyim sana. İki kit var bende. Ben de. Buldun mu?
ഫോണിന്റെ ഉള്ളിൽ കേറി ചേച്ചി.
Aa buldum buldum.
ഞാൻ എത്ര ആൾക്കാരുണ്ട്?
Hadi gidelim Eren karşıya koş.
ഏ
Onları alacağız zaten.
എത്ര ആൾക്കാരുണ്ട്?
എന്റെ കണ്ണിന് കാഴ്ചല്ലേ?
Allah yetmiş bir tane var.
Abi
Ha, gel az bir şey atayım sana.
Onlar güzel kadar ya.
Maç bitti zaten, onlar son kişi.
ടീമേറ്റൊക്കെ അവിടെ
Birini götürdüm ben onlardan, gel gel.
അതിന്
Ben bitiremedik ama abi.
Gel gel.
Bekle şunları.
otuz beş tane attım buraya.
Şunları mi?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet, gidelim lan be.
അവിടെ
Ona hiç bakmadık ha, yürü yürü.
ഞാൻ തീർത്തരാം.
Aldım aldım gel. Şu nota gidelim.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Alanı gidersek direkt kitimiz de var zaten, bakalım. E, Mutu iyiydi ama abi adamın ha.
ഉണ്ടല്ല.
Önce sen
അതിന്
Ne oldu benim? Sen gelme, git git. Git abi git. Ben yetişirim.
വണ്ടിക്കാരോട് നിർത്തി അതല്ലേ?
Falan her şey var bende. Adamlar gelince başlarım ha. O M dördü var bende.
Al al al.
Aldım. Abi kiti falan her şey var.
ആ വരുന്ന തൂറ്റായി മോറെ വെറുതെ അടിച്ചതങ്ങി.
Gel gel bizim buraya gel. Bekliyorum seni, gel.
Öldüm.
Nasıl?
Öldüm.
Kitin yok mu?
Var.
Bassan oğlum o zaman.
Bir tane var.
Bas bas.
Alan durmasın.
Dur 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 dur. Bak ile almaya geliyorum ben sana.
Alan durmaz.
Ben bak ile almaya geliyorum.
Tamam durdu durdu. Tamam tamam tamam. Bekle, geldim geldim.
Enemy. Enemy down.
Adam var da kasıyor ya. Oyun kastı.
Çünkü ölecek mi oğlum? Ne yapıyor bizim bakmış mı?
Oğlum ben de full oyun kastı ya. Kasma nasıl sıçacağım? Kasışa bak kasışa. Ay şu adam öldü.
Oğlum kanka somur somur. Bir şey bırakmasaydın keşke.
M dört mermisi olan var mı?
Ulan var.
Kaç tane?
Ben
Az bir şey at be. Hiç, hiç yok.
yetmiş. Ben de yüz on tane sende.
Tamam tamam. on tane daha at. Yeter.
Atsana. Hı. Bu mermi yeter.
Abi son kişiye bir, son iki kişiye bir A V M yapıştırayım versene abi.
Al.
Sevindim. Ben abi ben kaçar. Abi ben öyle bir şey demedim ya, ben vururum demedim. Ölürüz dedim. Ölürüz. Dedim abi.
Evet evet.
Ölürüz dedik abi. Siz kralsınız siz abi, ölürüz biz. Nasıl söylüyorum?
Son kişi anasını satayım ya. Onda da M X dokuz var, ondan mı kork?
Abi M iki yüzden korkmaz mısın?
Alan bizde. Adam
Gel ağzına veririm M iki yüzü.
alan içinde. Alan bizde, görmüyor musun oğlum? Aha. Alan içinde hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Am pencerenin dibinde.
Oğlum bu adam da bizim abi bu ne?
Oğlum çekilsene, nereye gidersen görüyor.
Her, bu, bu oyunda herkes altı x kullanıyor. Baksana her yerde altı x var. Abi her yerde.
Eren sağa sola bak, çakal her yerden çıkar.
Alta bakar, aşağımıza bakarsak.
Sen aşağıya bak, elinden A V M'yi bıraksan oğlum ya.
Sen aşağı baksana abi, ben A V M atacağım çünkü adamı.
Tamam tamam geç.
A V M atmak istiyorum ben. Aha gör, gördüm.
Ana.
Önümde yılan.
Gördüm abi.
Enemy down.
A V M atacağım demedim mi sen diye. Gerizekalı sen boostunu fulluyordu yerde.
Arkadaşlar dört bin hasarla Eren kazandı herhalde. Evet, dört bin hasarla Eren kazandı. beş bin dört bin hasar.
Neyi varmış sende?
Bakalım ne var.
Oha, ne oluyor oğlum bu adam?
Neyse arkadaşlar, güzel bir win aldık. Sizler de eğer bu tarz videoların devamı için abone olun, video like atın, winler daha çok gelecek. Hoşçakalın. Hadi çıkalım. Bay bay arkadaşlar.